Merhaba arkadaşlar, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben akşam yemeği hazırlığı yapıyorum arkadaşlar. Yemeklerim bugünkü kolay ama lezzeti bir olay. Kolay kolay et giren yemek kolay olur, lezzetli olur arkadaşlar. Şöyle makarnanın suyunu atayım birazcık. Yanına patates kızartacaktım ama et yani kızartılacak, patates kuru olur diye ben fikrimi değiştirdim. Yanına makarna yapıyorum. Yanına da ketçap, sos, güzel bir akşam yemeği olur inşallah. Şöyle hemen burada da kek falan yaptım. Bayağı bir elimde yıkadım birkaç şey arkadaşlar. Sepetim de dolu. Şöyle hemen makarnamızı Bismillahirrahmanirrahim diyerek yağımızın içine atıyoruz. Gelelim şimdi. Şöyle sızma yağımızı tavamıza dökelim. Şöyle tavamı ben çalkaladım ama yine de döndüreyim. Şurada ocağımı da kontrol edeyim. Şöyle az bir şeyde sızma yağında Bismillahirrahmanirrahim diyerek büftek etlerimizi kızartmaya başlayalım. Şurada bir tuzlayalım arkadaşlar etlerimizi. Hızlıca da makarnayı da karıştırayım. Şöyle. Bakın. Büftek etlerimiz. Tuzladığımı tepsiye alayım. Sonra kızartacağım tek tek, ikili ikili, ne kadar sığarsa. Tekrardan tavaya alıp şey yapacağım arkadaşlar. Isıtacağım. Büyük büyük parçalar halinde etlerimiz. Şöyle tuzunu da çekmiş olsun. Pişerken de dağılır. O kadar da güzel ki etler arkadaşlar.
Tenceremiz, tavamız hatta tencere değil tava ısınmaya başladı. Arkadaşlar yağda şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Böyle buharlı ateşte değil de yavaş yavaş biftek etlerimizi burada kapağı yokmuş. Çok açmayacağım arkadaşlar. Şöyle kapağımı da getireyim. Diğer bir başka kapak daha vardı arkadaşlar. Onun için bakıyorum. Bakın. Mis gibi etlerimiz pişiyor. Siz neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugünkü yemeğimiz böyle. Biraz da salata yapacağım arkadaşlar. Olmazsa olmaz salata. Gerçekten salata da güzel yakışıyor etin yanına. Hemen şurada da ekmeklerimiz görünüyor arkadaşlar. Hemen yeşilliğimi dolaptan alayım. Her şeyin yanına bir salata güzel oluyor. Biraz akşama doğru ama arkadaşlar bu da sıcak sıcak yenir. Onun için hemen yapayım bitsin. Oo.
Arkadaşlar kıvırcıklar hemen 2 günde şekilleri değişiyor. Malum kış mevsimi. Çok olmasın, yemezlerse içecek de içerler arkadaşlar. Şu göbeğini alayım, fazla da olmasın. Yanına koyayım. Çünkü daha dolapta kıvırcığım var. 2 tane daha var. Kışın, yazın çok sevmiyorum. Yazın çoban salata, kışın yeşil salata. Ay, brokoli de almışlardı. Bugün brokoliyi de çok severim arkadaşlar. Sarımsaklı yoğurtlu haşlanmış. Ana ne kadar karanlık çıkıyor videom. Hiç akşama videom kalmamıştı güne kadar. Arkadaşlar. Şöyle hemen sirkeli suya bırakayım yeşilliğimi. Etlerim kızarıp edinceye kadar o bir sirkeli suda böyle bütün temizliğini, arınmasını yapsın. Arkadaşlar inanır mısınız, ben çok şeyim. Dolaba koyarken kıvırcıkları önce böyle içinde bir şey yok ama var mıdır diye bir örtünün üstünde gazetenin iyice bir vururum önce. Haşere maşere olmuyor ama olursa da dolaba girmesin diye şöyle sirkesini de koydum. Etlerimizi kızartalım bakalım arkadaşlar. Şöyle etler sulandı. Tavamızı da çizdirmeden şöyle alttan ağrı. Oo, mühürlenmiş. Etlerimiz mühürlendi. Çok güzel oluyor. Yanına bir salata. Aslında dolapta yeşil mercimeğim de var. İster çorba ister yemek yerine bilmiyorum yer miyiz ama bakın arkadaşlar ne kadar güzel oluyor. Şöyle biraz içleri böyle pişsin, sulansın. Daha sonra ben onu yüksek ateşte böyle güzel kızartacağım. Aslında çok kurutmayacağım. Et kurutulmaz. Daha güzel olur.
Böyle yemeklerimizi yapacağız bugün. Neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar dolma sarma var, peşinden geliyor. Burada her şeyimi hazırladım. Şöyle bakın, kuru dolma yapacağız. Kıyması. Her şeyi burada hazır. Yemeklerimi yapayım. Akşamüstü de artık video yarına mı gelir? Sanırım yarın sararım geri kalanını da. Biberimi doldururum. Kuru patlıcan, kuru biber. Yemekler full devam arkadaşlar. Çeşitler, yemek çeşitlerini böyle kurunun yanında, kurudan sonra tekrar taze fasulyenin peşinden kuru fasulye olmuyor. Taze fasulyenin peşinden bezelye olmuyor. Sarma, et, arada değişik değişik yapmaya çalışıyorum. Siz neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Bu arada arkadaşlar biz birazcık hasta falan olduk. Biraz şimdi iyiyiz ama kendinize dikkat edin. Hastalık kol geziyor etrafta. Hasta falan olmayın. Zor benim gibi. Ben hasta olunca arkadaşlar sadece benim migrenden sıkıntı oluyor. Öbür türlü şeylerden sıkıntı yok ama nereniz rahatsızsa hastalığınız ilk oradan sizi yakalıyor. Zayıf yerinizden. Çok sulandı arkadaşlar. Bakın şimdi açacağım altını. İnanılmaz sulandı. Çünkü sonuna kadar açtım. O suyu bir güzel çekecek. Et çok güzelmiş demek ki. Kuru olmaz. Böyle güzel olur. Önce sulandıracaksınız. Sonra suyunu çekecek. Lokum lokum lokum. Bu etler böyle güzel olur. Bakalım nasıl olacak menümüz. Hemen salatayı yapacağım. Makarnayı süzeceğim. Al sana harika. Kolay bir menü arkadaşlar. Benden size gelsin. Bakın arkadaşlar. Etimiz tamamen suyunu çekti. Harika oldu. Makarnamız da pişti. Hemen şimdi süzeceğim makarnayı. Akşam çekim biraz sisli oluyor ama arkadaşlar şöyle. Salatamı da yaptım. Üstüne soğanlı falan doğrayacağım. Etlerimiz pişiyor. Pişti bile. Böyle sulu sulu güzel harika bir büftek et yanına makarna salata menümüz bitmek üzere arkadaşlar. Makarnanın altı söndürülmüş. Etimiz de pişti. Biraz daha pişireceğim. Hemen bunları bir kısmını alacağım arkadaşlar. Şimdi bir tane tabağa. Onları da pişireceğim. Tekrar tavada böyle sıcak gene kalsın. Sulu sulu harika lezzetli büftek etimizi yapalım beraber dedim ben de sizlerle. Bugünkü akşam menümüz böyle hem kolay hem basit hem de herkesin seveceği bir menü yapmayı düşündüm, planladım. Evet arkadaşlar bakın ikinci büfteklerim de pişti. Ne yapıyoruz? Soğuyan etimizi üstüne koyuyoruz. Şöyle.
Harika bir şekilde sıcak kalsınlar. Sulu sulu sıcak etimizi. Yanına şöyle büyük iki parça et. Allah'ım, çok sıcak. Karanlıkta da hiç video çekmeyi sevmiyorum arkadaşlar. Karanlık görünüyor. Büyük büyük parçaları zaten şöyle. Bir de makarnamı da yaptım mis gibi. Salatamı da şöyle yaptım bakın arkadaşlar. Yemek yemeye az bir zaman kaldı. Ne kurusun ne de çiğ kalsın, böyle sulu sulu biftek etlerimiz oldu. Artık böyle buharında tekrar demlenir gibi demlensin. Sonradan birazdan yine yüksek ateş açacağım altına arkadaşlar. Bunu pişirmek kolay ama çok özen gerektiriyor. Arka taraf karanlık olunca ışığı yaktım biraz arkadaşlar. İşte böyle, sizin bu akşam menünüzde ne var? Bizde bunlar var arkadaşlar. Hemen ben yeşil mercimekten de biraz ısıtayım. Belli mi olur? Belki et sevmeyen olur, yemeyen olur. Ama eti herkes sever, değil mi? Ben severim mesela. Siz de seversiniz eminim. İşte böyle arkadaşlar. Kolay yemeğin videosu da kolay olur. Tarifi de kolay olur. Hepinize iyi akşamlar diyeceğim şimdi arkadaşlar. Şöyle makarnamın da kapağını kapatayım. Makarnamız da soğumasın. Güzel olsun. Bize afiyet olsun. Size iyi izlemeler. Her nereden izliyorsanız, nasıl yaşıyorsanız Rabbim hepinizin bol bereketli, lezzetli sofralar nasip etsin inşallah diyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İzlerken abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Gene beklerim. Her videoma sizi beklerim. Buyurun çıkın çıkın gelin. Ben buradayım. Siz de oradaysanız kolay. Hoşça kalın.